Bir yemek programında daha beraberiz.
Yoo!
Ben Yusuf Yusuf Usta.
Ben Kepçe Kulak Kazım.
Ben tencereni bak.
Ben de Mevlüt Usta.
Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Yoo!
Bu akşam sizlere sulu köfte yapacağım.
Yoo!
Evvela malzemeyi veriyorum.
Ben vereceğim.
Yok ben vereceğim.
Ben vereceğim.
Lan sen karışma, ben vereceğim. Ben vereceğim.
Ben vereceğim.
E sen ver.
E tamam işte bitti, ben vereceğim.
E ver hadi bakayım ne.
Ne bağırıyorsun? Efendim önce iki kilo kıymayı alıyoruz.
Lan bu kıyma yeteri kadar çekilmemiş.
Ya.
La sence çekilmiş mi? Sen bak bakayım çekilmiş. Lan yeter Mevlüt Usta, şunu bir ye bakayım yeteri kadar çekilmiş mi? Lan vallahi çekilmemiş.
Çekilmemiş.
Çok haklısın.
O zaman çekelim.
Ya.
Haydi bakayım çekelim lan. Lan, lan haydi yeter. Sevgili hanımlar çok fazla da çekmeyin.
Ya.
Evvela tenceremizin kapağını açıyoruz.
Ya.
Kıymamızı tenceremize koyuyoruz.
Ya.
Ondan sonra da tuzumuzu biberimizi ekiyoruz.
Ya.
Mevlüt Usta, şu tuzu bana ver bakayım.
Efendim.
Ya.
Lan.
Ya ne yaptın? Kıymaya bastın.
Affedersin usta, zaten iki kere çekilmiş bassak da bir şey olmaz.
Lan geç yerine.
Tamam usta,
Tövbe.
Sen ne dediğini anladın mı?
geçeyim ya.
Lan gene kıymaya bastım.
Bir şey olmaz usta, iki kere çekilmiş.
Lan sus, Allah cezanı vermesin.
Zaten ne dediği anlaşılmıyor.
Lan bu köftenin tuzu nerede?
Ben ne bileyim?
Lan arayın şu tuzu.
Ya.
Lan, lan sen ne aranıyorsun kız?
Ben koca arıyorum usta.
Sen kocamı arıyorsun.
Ben bu programa koca bulmaya geldim usta.
Tövbe.
Ha, beni alsana.
Ha.
Lan sen bu şişko karıyı alacaksın da ne yapacaksın?
Neden?
Lan seni ortalık yerinde çatırt kırar lan bu.
Haklısın.
Haydi şimdi sevgili hanımlar, sıra gel...
Usta.
Buyur abi.
Şunun suyunu koy.
Vallahi doğru söylüyorlar.
Ya, hiç düşünemedik.
Vallahi. Haydi şu yemeğin suyunu koyalım.
Tamam.
She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you. Lan ne biçim su koyuyorsun?
Yeterli mi daha istiyor musun?
Lan yetersiz.
He, yetersiz.
Şöyle tepeden doldur lan şu suyu.
Yok.
Tövbe yarabbi do. Sevgili hanımlar bol sulu yapıyor yemeği. Yoş.
Yeterli mi?
Lan suyu soğuk koyuyoruz. Nasılsa tencerede kaynayacak. Lan ne biçim su koyuyorsun?
He, koyuyorum, koyamıyorum. Ne bileyim ben koy...
Lan bir kere de tencereyi tuttur.
Affedersin.
Sen niye buna yardım etmiyorsun? He? Şunun suyunu doğru dürüst tencereye bir isabet ettir. Koy bakayım suyunu.
He, o. Siz şimdi ikiniz sütten çıkmış ak kaşıksınız öyle mi?
Sus lan konuşma.
He, Al sen o zaman.
Ulan suyu bana koymayacaksın. Tek. Lan suyu bana koymayacaksın. Tek. Lan suyu tencereye dökeceksin.
Sinirlendirdin beni.
Lan tövbe yarabbi.
Heyo.
Sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi köftemizin suyunu koyduk.
Heyo. Koyduk.
Geriye kalan malzememizi size söylüyorum. Bunun adı neydi?
Heyo. Dereotu.
Bir miktar dereotu koyuyoruz.
Biraz maydanoz.
Biraz maydanoz koyuyoruz. Ondan sonra iki baş patlıcan koyuyoruz.
Pirincimiz kalmamış, makarna atsak olur mu?
Makarnayı koyuyoruz. Al sen bir daha koy.
Heyo. Heyo. Oh.
Şimdi bir tane de soğan koyuyoruz.
Ha.
Ondan sonra sıra geldi tuzuna.
Heyo.
Mevlüt Usta, at bakalım şunu tuzunu.
Tuzu buldum usta.
Bu ne lan?
Gayet tuzu usta.
Ulan bu kadar tuz konur mu?
Bir şey olmaz usta.
Tövbe yarabbi.
Çok tuzlu olacak be.
Lan konuşma.
Ne koyarsın?
Lan konuşma.
Hiç konuşmayacak mıyız biz?
Hiç konuşma, üstüm üstüme gelme.
O zaman su döküyor.
Biraz suyu dök de tuzu erisin. Şimdi gör. Sevgili hanımlar, tuzunu koyduktan sonra <laughs> lan yavaş lan, lan herif sele kapıldı. Tövbe yarabbim.
Çok özür dilerim.
Lan devam edelim. Bu güldüğümüz kısımlar sayılmaz sevgili hanımlar.
Gidersin. Heyo.
Şunun suyunu bir daha koy. Ha, yeter, yeter. Ulan ne biçim tuzsa erimiyor. Tövbe yarabbi. Al bunu başka bir şeye koyarız.
Ben karıştırayım usta.
Sen bunu biraz karıştır bakalım.
He.
He, güzelce bir karıştır.
Heyo.
Evet.
Kız birazcık hijyen ol, ha bunu da karıştır.
Lan ellerini yıkadın mı?
Yok.
Yıkadım usta.
He, yıkadım, doğru konuş.
Vallahi yıkamadım. Go, bilezikleri çıkarsana.
Çıkarmam, çalınır.
Lan karıştır dedik, sen niye şey mabadını sallıyorsun?
Ben sallamıyorum usta. Kendi sallanıyor.
Lan şeyinle köyü yıktın.
Heyo.
Tövbe.
Usta biraz daha tuz atalım mı?
Biraz daha tuz atalım. Getir bakalım. Avı gibi olacak ama varsın olsun. Çekil kız orada.
Aman Allah!
Ne oldu?
Bileziklerim çalındı.
Hına!
Bu ne? Lan yoksa tencerenin dibine mi düşürdün?
Kız sen hiç merak etme, ben dalar çıkarırım onu.
Heyo.
Lan hadi atla bakayım.
Tamam.
Değil mi?
Haydi bismillah. Lan bana bak.
Heyo.
Yüzme biliyor musun la? Lan tövbe ya Rabbi.
Oh. Heyo.
Lan herif lan. Lan ne biçim dalıyorsun lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Lan bana bak.
Heyo.
Herif gitti.
Heyo.
Lan bu yüzme biliyor mu?
Ben ne biliyorum?
İyi şunu arkasından su dök, iyice kapılsın gitsin yala.
Heyo.
Yarın Sarayburnu'nda, yarın Sarayburnu'nda çıkar lan.
Ana.
Yeter lan, yeter. Tövbe.
Ana.
Lan suyu bol buldum lan. Tövbe, kim bilir nereye gitti bu? Anam geliyor galiba.
Hına!
Lan sen ne diyorsun? Ne demek hına? What is the meaning of hına?
Hına şaşkınlık ifadesi.
Lan geliyor, geliyor.
Buldum usta, buldum.
Lan geliyor, çıkartın lan şunu.
Buldum, bilezikleri buldum.
Hına!
Aferin lan Mevlüt. Ulan ne dalıştı lan.
Heo.
Nerede buldun bilezikleri?
Tencerenin dibindeymiş usta.
Bir dakika, bir dakika.
Ne o?
Anam bunu ben bir... Oh, bir dakika, bir dakika.
Lan yeter lan ye.
Oh!
Lan yala düşmedi lan, tencereye düştü oğlum.
Yetme. Heo.
Usta!
Ne var?
Ben aradığım kocayı buldum usta.
Lan bu sana az gelir, buna yedi cüce, ben bunun öbür altısında bulayım sana.
Heo.
Sen bunu uçkurunda boğarsın.
Ha!
Yok usta.
Heo.
Sevgili hanımlar, bu akşamki yemek programımız burada sona erdi.
Heo. Heo.